Arkadaşlar, bir video serisine daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle terk edilmiş eve gireceğiz bakalım. Yani başımıza neler gelecek. Bu arada kös bucaklıyız. Rabbimizin kullarıyız diyorum. Hemen videomuza geçmeden önce bir like, bir de abone olup yorum atarsanız çok sevinirim. Çünkü şimdi etrafı göstereyim. Şöyle biz bu evin altına gireceğiz. Valla şu anda tek başımayım. Ekibim yok. Ekip bulunca ekiple de video çekeceğiz. Hadi başlayalım. Evet. Gidiyoruz. Işığı açayım bu arada. Evin içi karanlık. Bakalım neler olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bunlar bora ne ekmişler acaba da gitmişler, ama kuruyuk değil ya. Arkadaşlar böyle bir çuval var. Şöyle bir ip var. Evet. Yukarıdan şey var. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, kapı açıkmış zaten. Bura girelim. Bomboş. He, boş değilmiş lan. İşte. Bakalım. Şimdi bura geçelim. O ne lan? Kapış oldu arkadaşlar. Hiçbir şey yokken. Bismillahirrahmanirrahim. Orada bir ışık var. Evet, geçiyoruz. Buralar. Şöyle çekelim arkadaşlar. Böyle. Oğlum bu sandıklar ne? Neye basıyorum ben?
Bunlar ne? Lan bu sandıklar dışarı. Lan bir şey geçti kameranın önünden. Gördüyseniz yoruma yazın. O adam ne lan? O adam ne? Yani çapıtmış. Lar insan sandığımıza. Bakın arkadaşlar, ama buradan adam gibi gözükmüyor mu? Adam gibi gözüküyor. Lan. Lan ses geliyor. Ses geliyor. Buralarda ne var? Oğlum bir bardağı lan. Evet arkadaşlar. Neyse çıkalım. Sonumuz. Evet. O ses neydi arkadaşlar ya? Sanki. Bak gene geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı, ananı. Ah. Lan çuval yere yatmış. Çuval dikti vallahi. Neyse kaldıralım arkadaşlar. Heh, flash patlamış. Bu arada bunu da öyle kaldıralım, yine düşüyor arkadaşlar. Vallahi ben yapmadım kesinlikle. Şurada çok karanlık. Çok pis karanlık bu arada. Evet. O ne lan? Işık vuruyor arkadaşlar. Koşun. Ana. Lan o ne? Neyse arkadaşlar, video burada sona erdi. Böyle videoların gelmesi için beğenip like atıp Yani kısacası like atıp yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Görüşürüz. Güle güle, iyi akşamlar dilerim. TAHİRCAN KÜÇÇÜK hesabını abone olup yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, son kez buraları görüşürüz.